Yeni yılda aşk mı para mı? Yani beni herhalde en iyi annem anlatır. Bunu göstereceğiz ya, hava atacağız ya, fasulyeyiz biz. Ben dayanamıyorum artık. Merhaba, ben Kerem Koç. Bugün sizle evimin salonuna bir masa alıp başlattığım ajansı beş ülkeye kreatif hizmet ihraç eden bir ajans haline getirme hikayemizi paylaşacağım. Yani beni herhalde en iyi annem anlatır diye düşünüyordum. Çocukken çünkü hep şey derdi bana, sen çok küçüklüğünden beri kendi kararları olan ve onların peşinde inat eden bir çocuktun diyor. Ama ben biraz daha hayalci bir çocuk olduğumu hatırlıyorum. Hep bir şeyler tasarlayıp onları sonuca ulaştırana kadar canla başla çalışıyordum. Öyle ki mesela on bir yaşlarında falanım. Oyuncak arabalarım için bir kat otoparkı yaptım. O kat otoparkı bitti. Yani müteahhitlik kısmı bitti işin. Arabaları koyuyorum. Hepsi düzen içerisinde duruyor. Ama dekorlar kaldı. O dekorlar benim için çok önemli. O dekorları yaparken az daha parmağımı koparıyordum. Teşekkür ederim. Ben bir Apple Catcher rica edebilir miyim? Sağ ol. Az daha parmağımı koparıyordum. Ama benim için çok önemliydi. Detaylar önemliydi. Hala detaylar benim için önemli. Çünkü mutluluğun yolda geçen serüven olduğuna inanıyorum. Ve o serüvenin keyifli olması için her zaman detaylarıyla birlikte yaşamanız gerekiyor. Aslında Karadenizli bir ailenin, Fatsalı bir ailenin çocuğuyum. Benim ailem tüccar, yarı yarıya da siyasetçi. Aile mesleğini devam ettirmeyen tek kişi benim diyebilirim ailemde. Ama bunun da dışında benim serüvenim de birazcık kopuşla gidiyor. Mühendislik okumama rağmen kendimi eninde sonunda kreatif dünyanın içinde buldum. Reklam kampanyaları ve kullanıcı deneyimi üzerine çalıştığımız ajansımızda başarıya ulaştım. Teşekkür ederim. Ben bir yola çıktım. Markalarla görüşüyorum, fikirler, stratejiler sunuyorum. Ama her şey istediğiniz gibi gitmeyebiliyor. Çok hızlı ilerlemez zaten o işler. Bir yandan iş görüşmeleri de yapıyorum. Böyle çok ilginç gelen firmalarda görüşmelere gidiyorum. Bir arkadaşım böyle bir şeyden bahsetti. Çok hoşuma giden bir firma. En büyüklerden. Çok güzel pozisyon. Yönetici de bizim liseden dedi. Hani çok rahat iletişim kurarsın. Bir görüşmeye gitsene dedi. Gittim. Çok iyi anlaşacağımızı, çok rahat bir görüşme olacağını bekliyorum. Hayatımda gördüğüm en zor görüşmeydi. Ve çok rahat anlaşacağımı beklediğim o yönetici yine hayatımda gördüğüm en aksi insan çıktı. on beşinci dakikaya geldiğimizde ben dedim ki lütfen bu görüşmeyi sonlandıralım, ben dayanamıyorum artık. Çok yükleniyorsunuz bana. Ve sonlandırdık. Bu bir hayal kırıklığı gibi oldu benim için. Ama eve döndüğümde şunu düşündüm. Dedim ki ben İstediği kadar beni etkileyen bir şirkette, etkileyen bir pozisyonda bir yerde çalışayım. Birkaç sene sonra böyle birisi karşıma çıkabilir benim. Ve benim yaptığım işten aldığım bütün keyfi yok edebilir. O gün benim kendi işimi kurmam konusunda net karar verdiğim gün oldu. Tabii orada sunum yaptığım markalardan bir tanesiyle anlaşma şansı bulduk. Ajansı kurdum, projeyi gerçekleştirdik ve ajansın kurulduğundan üç ay sonra ilk ödülümüzü aldık. Çok önemli bir ödüldü. Ertesi gün ofise gittiğimde bilgisayarımı açtım. Şöyle bir nefes aldım ve ilk mailimi o aksi adama attım. O beni mutsuz eden adama attım. O beni hayal kırıklığına uğratan adama attım. Ve dedim ki ben o gün çok farklı düşünmüştüm ama siz benim hayatımda çok önemli bir dönüm noktasına sebep oldunuz. Teşekkür ederim. Böyle böyle oldu. Adam da döndü e-mail'ıma. Aferin dedi. Böyle şeyler yaşayabiliyorsunuz. Hiç beklemediğiniz anlarda dönüm noktaları olabiliyor. Bu bugün geldiğim anın e, önemli bir dönüm noktası olmuştu. Ya böyle bir işte hikaye anlatma, yaratıcılık, mükemmel bir ekip. Böyle bir serüvenin içerisinde bir sürü komik an yaşıyoruz. Benim de bir gün başıma şöyle bir şey geldi. Çok önemli bir konkura gideceğiz. O güne kadar çıktığımız en büyük konkur, karşılaştığımız, görüştüğümüz en büyük marka. Ve çok fazla işine talibiz o markanın. Onun için de küçük bir ajansız. Konkura katılacak ajanslar içerisinde en küçüğüyüz. Fasulye derler ya, fasulyeyiz biz. Ama o kadar güzel bir sunum hazırladık, o kadar güzel fikirlerle dolu ki. Nasıl güveniyoruz kendimize? Biz kazanacağız o konkuru. Öyle bir özgüvenle gidiyoruz. Sunumun bir yerinde şöyle bir şey var. Kampanyanın içinde bir obje var. Böyle bir objeyle heyecan yaratacağımızı düşünüyoruz. Ertesi gün o konkur sunumuna gittiğimizde ben şey yapacağım. Tam o slayda geldiğimizde sunumda göstereceğim böyle yapacağız diye. Marka onu çok beğenecek. Ondan sonra biz o objeyi ürettirdik diyeceğiz. Masanın altından çıkaracağım, masaya koyacağım. Daha da heyecanlanacaklar. Ve biz zaten konkuru alıyoruz. Onu başta söylemiştim. O hayaldeyiz yani. O objeyi üretime verdik. Sunuma gideceğiz. Sunum günü ofisten çıkmadan önce o obje yetişti ofise. Nasıl mutluyuz bak işte bunu göstereceğiz ya, hava atacağız ya, yetişti. Her şey de yolunda gidiyor. Çok şanslıyız. Ben bunu aldım elime. İşte çok heyecanlıyım bütün ekip gibi. Elimde böyle objeyi havaya atıyorum, tutuyorum falan filan. Çat diye düştü obje yere. Tuzla buz oldu. Hep beraber canhıraş <laughs> o objeyi toparlamak için uğraştık. Tuzla buz olmuş parçaları birleştirdik, yapıştırdık. Artık sunum falan unuttuk. Her şey o oldu yani. Onu götürmemiz lazım. Sanki götürüp onu teslim edecek gibi. Yapıştırdık. Tekrar toparladık. Gene okeyiz. Çok pozitifiz. Çünkü her şey kötü giderken bir anda gene düzelttik.
Bir masanın üstüne kurumaya bıraktık yapıştırılmış objeyi. Onu alıp çıkacağız. Sunuma gideceğiz. Onu almaya çalışıyoruz, alamıyoruz. Çünkü masaya yapışmış. Böyle bir herkes, suratlar düştü. Bir yandan gülenler var. Sunuma mı gitsek, onu oradan sökmeye mi çalışsak, onu orada bıraktık. Ve e, hiçbir şey olmamış gibi onu unuttuk. E, sunuma gittik. E, ya böyle şanslıyken bir anda şansın terse döndüğü, sonra bir anda tekrar lehine dönüp bir, da, bir anda daha kötüye döndüğü anlar var. Bunlar da soğukkanlılığını kaybetmemen lazım. Biz o sunuma gittik, objesiz gittik. Hiç bahsetmedik o konudan ve hiç kimsenin inanmadığı ama bizim kazanacağımıza çok inandığımız o konkuru kazandık. Ya biraz böyle ne istediğini bilen birisi gibi konuşuyorum. Orada da yazdığı gibi ama <laughs> aslında benim de hayatımda keşkeler var. Çok fazla keşkeye yer bırakmamak için çalışıp her şeyi planlayarak gitmeye çalışan biriyim ama gene de ister istemez geçmişe dönüp birazcık akıntının beni götürdüğü yere değil de kendi seçtiğim yönlere eforumu sarf etseydim veya bunu birazcık daha genç öğrenseydim dediğim oluyor. Benim her yeni yılda kendim için dilediğim bir şey var. Bunu sizler için de dilemek istiyorum. Madem yeni yıl sebebiyle buradayız. Zaman bazen çok hızlı akıp geçebiliyor. Ben hepimiz için her anın keyfini doya doya yaşayarak geçecek bir yıl diliyorum bu senede. Bu sebeple çok güzel, eğlenceli oyun kartları hazırlanmış. Burada sorular var. Şimdi bunlara cevap vermek istiyorum. Yeni yılda aşk mı para mı? Bu biliyorsunuz en zor sorulardan bir tanesi ya da benim için öyle. Ben bu yıl bu sorunun cevabını bulmayı diliyorum. Yeni yılda duygular mı, mantık mı? Ben her zaman mantığımın sesini dinleyerek karar veren biriyim. Ama duygularımı da göz ardı etmem. Bunlar arasında iyi bir denge olması gerektiğine inanıyorum. Cevap vermek gerekirse mantık. Yeni yılda telefonsuzluk mu, arabasızlık mı? Bu çok zor bir soru. Bu hiç zor bir soru değil aslında. Yani telefonsuz yaşayamıyorum. Ben de birçoğumuz gibi arkadaşlar sosyal medya ve telefon bağımlısıyım. Yeni yılda uçabilmek mi, geleceği görmek mi? Geleceği görmekten gerçekten çok korkardım ben. E, o yüzden uçabilmeyi tercih ediyorum. Ha, bu beklediğim soru. Bir tane daha ister misin? Ee, evet, bir tane daha rica edeceğim. Çok güzelmiş. Teşekkürler.